İnsanın hem sevdiklerini kaybedip hem de yaşamaya devam etmesi ne acayip bir şey değil mi?
Seni çok üzdüğümün farkındayım. Bütün yaşattıklarım için, bütün olanlar için çok özür dilerim. Ayrıca buraya da habersiz gelmemeliydim biliyorum. Bunun için de özür dilerim. Ama ne yapayım? Tutamadım kendimi.
Uzak Şehir'in yeni sezonunda büyük olaylar olacak ve yeni oyuncuların katılımıyla Uzak Şehir efsaneye devam edecek. Yeni sezonda Cihan ve Alya'nın büyük aşkı daha yakın çekilecek ve ikilinin yakınlığı ise evliliğe doğru yol alacak. Her ne kadar şu anlık mecburi bir evlilik olsa da ikilinin birbirlerini öpmesi sezon finalinde artık yeni sezonda büyük bir aşkın başlangıcı olduğunu da bizlere göstermiş oldu. Yeni sezonda katılacak oyunculardan ilki ise Cihan'a rekabet olarak gelecek. Kaya ve Zerrin için yeni senaryolar yazılacak. Kaya şu anlık nişanlansa bile Zerrin'in hamile oluşu ise tekrardan onları birbirine döndürecek. Ama Demir'in yaşatacağı büyük hüsran ise yeni sezonda bomba gibi başlayacak. Şimdi sizler de yaz ayı boyunca Uzak Şehir ile ilgili anlık paylaşımlardan haberdar olmak için video beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.